onuncu Sınıf Tarih Dersi ikinci Ünite Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti. Üçüncü konu Rumeli'de Genişleme. bir. Bizans'la uzlaşma ve Rumeli'ye geçiş. Güney Marmara bölgesinin fethi tamamla, fethini tamamlayan Osmanlı Devleti Rumeli'ye çıkmak istiyordu. Batı yönünde yapılacak fetihlerde Rumeli'ye geçmek Osmanlı Devleti için büyük önem taşıyordu. Bu dönemde Osmanlı-Bizans ilişkileri uzlaşma şeklinde ve Bizans'ın Osmanlı Devleti'nden yardım taleplerine yönelik gelişti. Bu gelişmeler özetle şöyleydi. bin üç yüz kırk beş yılında Bizans'ta daha önce de sıklıkla görüldüğü gibi taht kavgası vardı. Saray Bakanı Kantakuzen ile İmparator Ioannis arasında taht kavgaları yaşanıyordu. Bu durum karşısında Kantakuzen Orhan Bey'den yardım, askeri yardım istedi ve karşılığında kızı Theodora'yı Orhan Bey'e gelin vermeyi, dolayısıyla Osmanlı Devleti ile akraba olmayı önerdi. Orhan Bey teklifi kabul etti ve oğlu Süleyman Paşa komutasındaki kuvvetleri Kantakuzen'e yardım amacıyla gönderdi. Böylece Kantakuzen Osmanlı yardımı sayesinde Bizans tahtına çıktı. Bizans İmparatoru daha sonra Balkanlarda çıkan ayaklanmaların bastırılması için Orhan Bey'den zaman zaman yardım istedi. Bu yardımlara karşılık Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne askeri üs olarak verdi. Çimpe Kalesi'nin alınması ile Rumeli'ye ilk adım atılmış oldu. Bu sayede Osmanlı Devleti Rumeli topraklarına daha aşina hale geldi. Böylece Rumeli'de fetihler için önemli bir avantaj sağlanmış oldu. Çimpe Kalesi'ni üs edinen Osmanlı Devleti Şehzade Süleyman Paşa komutasında Rumeli'de fetih hareketlerine başladı. İlk olarak Gelibolu'yu fethetti. Daha sonra Bolayır, Tekirdağ, Keşan ve Malkara ele geçirildi. İstanbul-Edirne yolunu kesmek ve Karadeniz'e ulaşabilmek için Lüleburgaz ve Çorlu fethedildi. Osmanlı sınırları Edirne'ye kadar genişledi. Osmanlı Devleti bu fetihlerle Bizans'ın batı ile bağlantısını kesmeyi hedefledi. Fethedilen yerlere Anadolu'dan getirilen Türkmenler yerleştirildi. bin üç yüz elli yedi yılında Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yeni bir anlaşma yapıldı. Bu tarihte Orhan Bey'in on iki yaşındaki oğlu Halil, Foçalı Rum korsanlar tarafından kaçırıldı. Bu arada Rumeli Fatihi Şehzade Süleyman Paşa'nın da vefatı üzerine Osmanlı Devleti sıkıntılı bir sürece girdi. Bu durum karşısında Orhan Bey Bizans ile anlaşma yoluna gitti. Anlaşmaya göre Osmanlı Devleti Şehzade Halil'i kurtarmaya giden gemilerin masraflarını karşılayacak ve Bizans'ın Osmanlı'ya olan borçlarını affedecekti. Bu anlaşmayla Osmanlı-Bizans ilişkileri Şehzade Halil'in iki yıl sonra kurtarılmasına kadar sükunet içerisinde geçti.
Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı-Bizans ilişkileri farklı bir boyutta devam etti. Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamak isteyen Yıldırım Beyazıt bin üç yüz doksan bir yılında İstanbul'u kuşattı. Bu amaçla Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. Ancak Niğbolu Savaşı yüzünden kuşatmayı kaldırdı. Yıldırım Beyazıt daha sonra ikinci kez İstanbul'u kuşattı. Bu kez Anadolu'da Timur tehlikesi ortaya çıkınca İstanbul kuşatmasını yine kaldırmak zorunda kaldı ve Bizans'la bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma ile İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak ve bir cami inşa edilecek, Türklerin davalarına bakmak için bir Türk kadı tayin edilecek, Bizans her yıl Osmanlı Devleti'ne on bin düka vergi verecekti. Bu anlaşma ile Bizans, Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğünü kabul etmiş oldu. Daha sonraki dönemlerde Osmanlı-Bizans ilişkileri uzlaşma, çatışma şeklinde İstanbul'un fethine kadar devam etti. iki. Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda hakimiyet kurmasındaki etkenler. Osmanlı Devleti Anadolu'ya oranla Rumeli ve Balkanlarda daha hızlı ve kısa sürede hakimiyet kurdu. Süleyman Paşa'nın Rumeli'de yapmış olduğu fetihlerden sonra birinci Murat döneminde Balkanların kapısı durumunda olan Edirne fethedildi. bin üç yüz altmış üç. Edirne fethedildikten sonra Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı. on dördüncü yüzyılın başlarında Rumeli, Rumeli ve Balkanlarda siyasi, sosyal ve dini belirsizlikler söz konusuydu. Bölgede Bizans'tan başka Sırp, Bulgar, Arnavut krallıkları, Eflak ve Boğdan voyvodalıkları, Bosna ve Hersek prenslikleri yer alıyordu. Bölge halkları feodal beylere krallar arası, feodal beylerle krallar arasındaki çekişmelerin ortasında kalmıştı. Diğer yandan Balkanlarda topraklarını genişleterek büyük bir Sırbistan kurmak isteyen Sırp Krallığı Bizans'ta sürekli mücadele halindeydi. Rumeli ve Balkanlarda siyasi istikrarsızlıkların dışında çok sayıda mezhep ve etnik grup vardı. Ortodoks, Katolik ve Bogomil adındaki Hristiyan mezhepleri arasında sürekli çatışmalar yaşanıyordu. Bunların dışında bu, bu dönemde bütün Avrupa'yı ve Balkanları etkileyen büyük veba salgını yüzünden nüfus azalmış, halk bitkin ve çaresiz durumda adeta bir kurtarıcı bekler duruma gelmişti. İşte Rumeli ve Balkanlardaki siyasi, sosyal ve dini belirsizliklerden yararlanan Osmanlı Devleti kısa sürede Rumeli ve Balkanlarda yaklaşık üç yüz yıl sürecek kalıcı bir hakimiyet kuracaktı. Balkanlarda mezhebi ve siyasi çekişmeler olmasına rağmen Balkan ülkeleri, ülkeleri zaman zaman aralarındaki anlaşmazlıkları unutarak Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı İttifakı oluşturdular. Bu yüzden Osmanlı Devleti ile Haçlı İttifakları arasında on dördüncü ve on beşinci yüzyılda çeşitli savaşlar yaşandı. birinci Murat döneminde Haçlı, Haçlı İttifakları ile yapılan Çirmen Savaşı bin üç yüz yirmi yetmiş bir ve birinci Kosova Savaşı bin üç yüz seksen dokuz Osmanlı Devleti'nin lehine sonuçlandı. Bu savaşlar sonucunda Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda ilerlemesi ivme kazandı.
Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı-Haçlı savaşlarına Balkan ülkeleri dışında Macar, Fransız, İngiliz ve Alman kuvvetleri de katıldı. bin üç yüz doksan altıda gerçekleşen Niğbolu Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazandı. Niğbolu Zaferi'nden sonra uzun yıllar Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı İttifakı kurulamadı. İkinci Murat döneminde de e, döneminde ise Haçlı İttifakı ile yapılan Varna Savaşı bin dört yüz kırk dört ve İkinci Kosova Savaşı bin dört yüz kırk sekiz sonucunda Balkanlarda Osmanlı egemenliği kalıcı hale geldi. Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda kalıcı olmasında Osmanlı padişahlarının siyasi ve askeri başarıları yanında onlarla birlikte hareket eden Akıncı Uç beyleri ile bunların kumandanlarının da payı büyüktür. Akıncılar Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde özellikle Rumeli'de faaliyet gösteren hafif süvari birlikleriydi. Oldukça seri hareketlerinden dolayı bu isimle anılıyorlardı. Bunlar iyi binici olan atlılardan meydana gelen savaşçı, cesur ve çevik birliklerdi. Sınırlarda ya da sınıra yakın yerlerde bulunurlardı. Sınır güvenliğini sağlamalarının yanında bir program ve plan dahilinde yaz kış demeden sınır ötesine akınlar yaparlardı. Nitekim Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda başlangıçta yaptığı fetihlerde Evrenos Bey, Hacı İlbey'i, Turahan Bey ve Mihail gibi önemli akıncı beyleri de etkili rol oynadılar. Osmanlı Devleti Rumeli topraklarına geçtiğinde yapılacak fetihlerin kendisine ganimetler ve geniş araziler sağlayacağını çok iyi biliyorlardı. Bu doğrultuda Akıncı beyleri ve aşiret reisleri Osmanlı kültür yapısının Balkanlarda fethedilen topraklara taşınmasında ve idare edilmesinde önemli roller üstlendiler. Akıncı beyleri bir yandan fetihlerde yer alarak Osmanlı topraklarının genişlemesine katkı katkıda bulunurken, diğer yandan alınan bölgelerde Osmanlı idari yapısını ve sistemini yerleştirme faaliyetlerini üstlendiler. Kısa sürede Osmanlı idaresinin Balkan topraklarındaki temsilcisi ve denetleyicisi konumuna geldiler. Osmanlı Devleti Balkanlardaki fetihlerde etkin rol oynayan Akıncı beylerine hizmetleri karşılığında araziler tahsis etti. Bu sayede sınır boylarının savunmasını sağlayarak yeni fethedilen toprakların imar ve iskanını sağlamayı amaçladılar. Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlardaki fetihleri ve hakimiyeti sadece askeri güçle olmadı. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında olduğu gibi Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda hakimiyet kurmasında da maneviyata değer veren şeyh ve dervişlerin aktif rolleri oldu. Şeyh ve dervişler Balkanlarda kurmuş oldukları zaviye ve tekkeler aracılığı ile gayrimüslim halkı etkilediler. Böylece bölgeyi psikolojik olarak Osmanlı fetihlerine hazır hale getirmişlerdi.
Şeyh ve dervişler hoşgörülü tutumlarıyla bölge halkını İslamiyet'e meylettirdi. Bunun yanında şeyh ve dervişler zaman zaman fetih hareketlerine de katılarak askere manevi güç verdi. Anadolu'dan Rumeli'ye gelen, geçen şeyh ve dervişler hangi dinin mensubu olurlarsa olsunlar halkla karışıp kaynaşarak kitleleri yönlendirmede önemli başarılar elde etti. Şeyh ve dervişlerin bölgede kurdukları tekke ve zaviyelerin etrafında zamanla mahalle ve köyler oluştu. Buralar birer din, kültür ve sanat merkezleri haline geldi. Dolayısıyla şeyh ve dervişler sadece din adamları olarak değil, aynı zamanda toprağı işleyen, köy kuran, sanat ve ilim yapan şahıslar olarak önemli görevler üstlendi. Ahiyan-ı Rum, kuruluş döneminde Osmanlı dev fetihlerine destek veren önemli bir güç olan Ahilik Teşkilatı'na mensup üyeler, mensup üyelerden oluşuyordu. Ahilik, on üçüncü yüzyılda Ahi Evran tarafından kurulmuş, şehirlerdeki esnaf ve zanaatkarların sosyal ve ekonomik yönden teşkilatlanmalarını sağlayan bir oluşumdu. Ahilik meslek kuruluşu olduğu kadar aynı zamanda kültür, inanç, yiğitlik ve ahlaki değerler taşırdı. Osman Bey'in Ahi Teşkilatı'nın lideri olan Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesiyle Ahiler Osmanlı Devleti'nin en büyük manevi destekleyicilerinden biri oldular. Öyle ki Osman Bey bir bölgeyi ele geçirdikten sonra burada nasıl bir yönetim uygulayacağını ahilere soruyordu. Bunun dışında zamanla Rumeli'ye geçen ahiler fetihler, fetihlere maddi ve manevi desteğin yanında beyliği teşkilatlandırma, sosyal hayatı düzenleme ve beylere danışmanlık yapma gibi önemli görevler üstlendiler. Rumeli'de kurdukları tekke ve zaviyeler aracılığı ile bölgenin Türkleşmesine ve İslamlaşmasına önemli katkılar, katkılarda bulundular. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda olduğu kadar Rumeli'deki fetihlerin kalıcı olmasında ve Balkanların İslamlaşması ve Türkleşmesinde önemli katkılar olan teşkilat, teşkilatlar içinde Bacıyan Rum'un farklı bir önemi vardır. Ahi Evran'ın hanımı Fatma Hatun tarafından kurulan bu kadın teşkilatlanmasına Anadolu Bacıları da denilirdi. Bu teşkilata mensup olanlar halı, kilim gibi tekstil üretimi yaparlardı. Aynı zamanda Türk kültürü ve geleneklerini bulundukları bölgelerde yaşatarak çevrelerine örnek olurlardı. Kadınların eğitimi ile ilgilenir, kimsesiz kadınlara sahip çıkarlardı. Yaşlı kadınlara bakım ve ihtiyaçları konusunda yardımcı olurlardı. Gerektiğinde erkeklerle birlikte ülke savunmasına katılırlardı. Anadolu bacıları iskan faaliyetlerinde de bulunarak bu amaçla çeşitli zaviyeler de açmışlardı. Bu zaviyeler aracılığıyla kadın Türk dervişleri ordu, ordularla birlikte tahtta, hatta onlardan daha evvel fütuhata çıkmışlardı. Böylece kurmuş oldukları bu müesseselerdeki faaliyetleriyle bölgeyi iskana açıp Türk neşe, Türk Türk İslam neşesiyle şenlendirmişlerdi. Diğer yandan Bacıyan-ı Rum'a mensup kadınlar ilk dönemlerde Osmanlı ordusunun üniformalarında imal etmişlerdi.